Elazığ Belediyesi 28 ayrı kategoride 25 bin kaynak esere erişim sağlayacak olan Mehmet Akif Ersoy Dijital Kütüphanesi'ni düzenlenen törenle hizmete açtı.
Yıldız Bağları Mahallesi'nde 1900 metrekare alan üzerinde 650 metrekare inşaat alanına sahip Mehmet Akif Ersoy Dijital Kütüphanesi vatandaşların hizmetine sunuldu. Kütüphanenin yanı sıra kent genelinde 10 semt kütüphanesi ve 19 yeni spor yaşam merkezinin de açılışları toplu bir şekilde gerçekleştirildi. Açılışta konuşan Yıldız Bağları Muhtarı İmam Taş, kütüphanede emeği geçen herkese teşekkür etti.
Emeği geçen başta belediye başkanımıza ve belediye personeline, herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, hedefimiz Elazığ'da yaşayan herkese en kaliteli yaşam standardını kazandırmak diyerek şehrimizi yeni nesil kütüphanecilikle buluşturmak dedi.
Hedefimiz hep vurguladığım gibi bu şehirde yaşayan her bir hemşehrimize en kaliteli yaşam standartlarını kazandırmaktır. Belediyemizin bütün imkanlarını sonuna kadar seferber ediyor, geleceğimiz olan çocuklarımız ve gençlerimizin bilgiye ulaşımını kolaylaştırmak adına şehrimiz için çok kıymetli bir proje olan Mehmet Akif Ersoy Dijital Kütüphanesi'nin açılışını gerçekleştiriyoruz. Şehrimize yeni nesil kütüphanecilikle buluşturuyoruz.
AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, bizim anlayışımızda hiçbir insanımızı ötekileştirmek yoktur diye konuştu.
Bizim anlayışımızda şehrin doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi ve buralarda bulunan mahalleler ve yaşayan insanlarımız arasında hiçbir fark yoktur. Hiçbir insanımızı ötekileştirmeyiz, ötekileştirmeye de izin vermeyiz. Siyasi düşünceler ve anlayışlar ne olursa olsun biz hizmet etmeye geldik. Allah'ın izniyle de hizmeti hiç kimseyi ayrıştırmadan devam edeceğiz.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, Şerifoğulları'nın projelerinin %50'sinden fazlasını pandemi ve depreme rağmen gerçekleştirdiğini ifade etti.
Belediye başkan adaylığında vizyon projelerle çıktı ve bugüne kadar projelerinin %50'sinden fazlasını pandemiye ve depreme rağmen gerçekleştirdi.
Vali Erkaya Yırık, kütüphanenin açılışında emeği geçen herkesi tebrik etti.
Ben burada bu hizmetlerin yapımında emeği geçen başta değerli belediye başkanımız, çalışkan belediye başkanımız Şahin Şerifoğulları olmak üzere tüm kardeşlerimizi, emektarları tebrik ediyorum. Milletvekillerimize tebrik ediyorum. Bu çalışmalarda tüm hizmetlerini, iştiyaklarını yansıttığı.
Konuşmaların ardından İl Müftüsü Selami Aydın'ın duası ile kütüphanenin açılışı gerçekleştirildi.
Açılışını yaptığımız dijital ve semt kütüphanelerini, spor merkezlerini Elazığ'ımıza, gençlerimize hayırlara vesile kıl.
Güzel müesseseleri tüm vatandaşlarımızın adına burada kurdelesini kesiyoruz. Hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah.